Merve, şehirdeki yoğun iş temposundan ve stresli hayatından bir süreliğine kaçmak istiyordu. Uzun zamandır yalnız kalıp, doğanın sessizliğinde huzur bulma hayali kuruyordu. Arkadaşı Pelin, ona şehirden birkaç saat uzaklıkta, eski bir köy evini tavsiye etmişti. Ev, yıllardır kullanılmıyordu ve köyde kimse kalmamıştı. Bu, Merve'nin aradığı sakinlik için mükemmel bir yer gibi görünüyordu. Cumartesi sabahı erkenden yola çıktı. Şehirden uzaklaştıkça, yol boyunca uzanan ağaçlar sıklaşıyor, asfalt yolun yerini çakıl taşlarıyla dolu dar bir patika alıyordu. Köyün girişine vardığında, hava serinlemişti. Gri bulutlar gökyüzünü kaplamış, hafif bir yağmur çiselemeye başlamıştı. Köy terk edilmiş gibiydi, yollar bomboş, evlerin camları ise kapalıydı. Merve, köyün sonunda yer alan eski eve geldiğinde içini garip bir huzur kapladı. Evin önündeki büyük ceviz ağacı, zamanın tanığı gibi dimdik ayakta duruyordu. Evin taştan yapılmış duvarları yosun tutmuş, pencereleri ise zamanın izlerini taşıyordu. Merve, anahtarı kapının kilidine yerleştirip ağır ahşap kapıyı açtı. İçeri girdiğinde, evin içi beklediğinden daha karanlıktı. Pencereler tozla kaplıydı ve gün ışığı içeri zar zor süzülüyordu. Hava soğuktu, uzun zamandır kullanılmayan evin içinde nemli bir koku vardı. Merve, ilk iş olarak şömineyi yaktı. Alevler yükseldikçe, odanın içine sıcak bir ışık yayılmaya başladı. Ancak, evin sessizliği onu biraz rahatsız etmişti. Duvarlardaki eski fotoğraflara bakarken, bir zamanlar burada kimlerin yaşadığını düşünmeye başladı. Eski mobilyalar, yıpranmış perdeler ve köşede duran paslı bir radyo, evin bir zamanlar canlı bir yer olduğunu gösteriyordu. Akşam yemeğini yedikten sonra, oturma odasındaki eski koltuğa oturdu ve yanında getirdiği kitabını okumaya başladı. Dışarıda rüzgarın uğultusu duyuluyordu, ağaç dalları pencerelere vuruyordu. Kitaba odaklanmaya çalışsa da, sürekli arkasından gelen çıtırtılar ve kapı gıcırtıları dikkatini dağıtıyordu. Merve, eski bir evde bu tür sesler normaldir, diyerek kendini sakinleştirmeye çalıştı. Ancak gece ilerledikçe, evin sessizliği daha da yoğunlaştı. Şömine sönmüş, odanın içine zifiri karanlık hakim olmuştu. Merve, yavaşça yatak odasına çekildi. Ahşap basamaklar, her adımında gıcırdıyordu. Yatak odasına ulaştığında, pencereden bakan eski bir aynanın karşısında durdu.
Aynada kendi yansımasını izlerken, odanın içindeki sessizlik kulaklarında çınlıyordu. İçindeki huzursuzluk, bilinmeyen bir tehlikenin habercisi gibiydi. Merve yatağa uzandığında, dışarıda rüzgarın uğultusu ve evin içindeki hafif tıkırtılar arasında uykuya daldı. Ancak uyandığında, gece yarısını çoktan geçmişti ve odadaki karanlık, sanki daha da derinleşmişti. Merve gece yarısı aniden uyandığında, odanın içindeki karanlık yoğunlaşmış, etrafında boğucu bir hava hissetmişti. Gözleri karanlığa alışmaya çalışırken, dışarıdaki rüzgarın uğultusu ve evin eski yapısından kaynaklanan çıtırtılar, sessizliği daha da ürpertici hale getiriyordu. Uykusu kaçmıştı, yatakta döndü ve odanın içine dikkatlice baktı. Karanlıkta her köşe bir gölge, her ses bilinmeyen bir tehdidin habercisi gibiydi. Tam yeniden uyumaya çalışırken, alt kattaki kapıdan gelen hafif bir gıcırtı sesiyle irkildi. Bu ses, evin yaşlı ve çürümüş ahşabından gelen sıradan bir ses miydi, yoksa biri gerçekten kapıyı mı açmıştı? Merve'nin aklına mantıklı bir açıklama gelmiyordu. Kalbi hızla çarpmaya başladı. Belki de rüzgar kapıyı oynatmıştır, diye kendini sakinleştirmeye çalıştı. Ama içindeki korku büyüyordu. Yatağın içinde doğruldu, dinlemeye devam etti. Ses tekrar geldi, bu sefer biraz daha yüksek ve belirgin. Sanki alt katta birisi dikkatlice hareket ediyordu. Merve'nin zihni bin bir düşünceyle doldu. Evde yalnız olduğunu biliyordu, peki ya değilse? Korkunun pençesine kapılmadan, cesaretini toplayıp yataktan kalktı. Yavaşça yere bastığında, tahtalar hafifçe inledi. Adımları tedirgin ve yavaştı. Elini, odanın köşesindeki lambaya uzattı, ancak ışığı açmaktan korkuyordu, karanlık, ona bir nebze de olsa saklanma fırsatı veriyordu. Merdivenlere doğru yürürken, evin içinde bir gerginlik hissetti. Kalbinin atışları, neredeyse duyulacak kadar yüksekti. Merdivenin başına geldiğinde, aşağıdan gelen hafif bir ayak sesi duydu. Bu ses, bir insanın adımlarından daha hafif, neredeyse ürkek bir şekilde yankılanıyordu. Merve'nin içini soğuk bir ürperti kapladı. Merdivenlerden yavaşça inmeye başladığında, her basamak altında inliyordu. Sanki evin kendisi bile bu geceyi yaşamak istemiyor gibiydi. Son basamağa geldiğinde salonun kapısı hafif aralıktı. İçeriden gelen bir tıkırtı, Merve'nin kanını dondurdu. Karanlığa doğru birkaç adım attı, kalbi göğsünde patlayacak gibiydi. Salonun eşiğinde durduğunda, gözleri karanlığa alışmaya başladı. Oda neredeyse tamamen karanlıktı, sadece pencerenin dışından gelen hafif bir ay ışığı, odanın ortasında soluk bir ışık hüzmesi oluşturuyordu.
Ancak bu ışık, odanın köşelerinde duran gölgeleri daha da korkunç hale getiriyordu. O anda, Merve gözlerinin karanlığa alıştığını hissetti. Ama gördüğü şeyle, içindeki korku paniğe dönüştü. Kapının eşiğinde, uzun boylu, silüeti seçilemeyen bir figür duruyordu. Sanki biri Merve'yi izliyordu. Figür, hareket etmeden, sessizce orada duruyordu. Merve'nin zihni donmuştu, gözlerini figürden ayıramıyordu. Birkaç saniye geçti, ya da belki de birkaç dakika. Zamanın akışı durmuş gibiydi. Figür, yavaşça adım attı. Her adımında, odanın içindeki karanlık sanki daha da derinleşiyordu. Merve geri çekilmek istedi ama bacakları onu dinlemiyordu. Figür, Merve'nin nefesini hissedecek kadar yaklaştığında, o anın dehşeti içinde kala kaldı. Figür, Merve'nin hemen önünde durdu ve bir an için, iki dünya arasındaki bir varlığın, tam da onun karşısında olduğunu fark etti. Son bir cesaretle, Merve çığlık atmak için ağzını açtı ama ses telleri sanki ona ihanet etmişti. O anda, figür aniden geriye doğru çekildi. Salonun içindeki ışıklar bir an için yanıp söndü ve figür bir anda kayboldu. Merve, karanlıkta tek başına kalmıştı. Bütün cesaretini toplayarak ışığı açtı. Oda boştu, hiçbir şey yerinden oynamamıştı. Sanki az önce yaşadığı kabus gibi bir şey, gerçekte hiç olmamıştı. Ancak gözleri, yere düşmüş eski bir anahtara takıldı. Anahtar, paslanmış ve köhne görünüyordu. Yerdeki anahtara baktığında, odanın içinde bu anahtarın ne işi olduğunu düşündü. Kafası karışmış ve korku içinde titreyerek, anahtarı yerden aldı. Onu tanımasa da, bu anahtarın bu evle ilgili bir geçmişi olduğunu hissediyordu. Merve, elindeki eski anahtara bakarken, beyninde sayısız düşünce dolanıyordu. Bu anahtarın nereden geldiğini, ne anlama geldiğini anlayamıyordu. Ancak içgüdüsel olarak, onun bu evle ve az önce karşılaştığı karanlık figürle bağlantılı olduğuna emindi. Kalbindeki korku, merakla yer değiştirmişti. Cevapları bulmak için evin geri kalanını incelemeye karar verdi. Merve, anahtarı cebine koydu ve odadaki dolaplara, çekmecelere bakmaya başladı. Hiçbir şey bulamadı, her yer boş ve tozluydu. Ancak aklına eski bodrum geldi. Pelin, evden bahsederken bodrumun uzun yıllardır kimse tarafından kullanılmadığını söylemişti. Merve, elinde anahtarla bodruma inmeye karar verdi. Evin girişindeki kapıyı bulduğunda, anahtarı kilide yerleştirdi. Eski kilit, paslanmış ve sertleşmişti, ancak anahtar yavaşça dönmeye başladı. Kapı, gıcırtılı bir sesle açıldığında, Merve'nin içine soğuk bir hava dalgası doldu.
Bodrum, karanlık ve küf kokuyordu. Elindeki küçük cep feneriyle merdivenlerden aşağıya indi. Bodrumun içinde eski mobilyalar, çürümüş tahtalar ve yıllardır dokunulmamış eşyalar vardı. Merve, bodrumun ortasında büyük bir sandık gördü. Sandığın üzerinde eski bir kilit asılıydı. Merve, elindeki anahtarın bu kilidi açıp açmayacağını merak etti. Anahtarı kilide yerleştirdiğinde, kilidin paslı dişlileri bir tıkırtıyla açıldı. Sandığın kapağını kaldırdığında, içindeki eşyalarla birlikte geçmişe açılan bir kapı bulduğunu hissetti. Sandığın içinde solmuş eski fotoğraflar, mektuplar ve eski oyuncaklar vardı. Ancak en dikkat çekici olanı, sararmış bir günlüktü. Günlük, eski püskü cildiyle zamana direnmiş gibiydi. Merve günlüğü açtı ve tozlu sayfalarını çevirmeye başladı. Günlükteki yazılar, yıllar önce burada yaşayan küçük bir çocuğa aitti. Çocuk, bu evde yaşadığı anıları, korkularını ve en çok da gece yarıları odasında beliren bir gölgeden bahsediyordu. Gölge her gece çocuğun odasına gelir, onunla konuşmadan durur, sonra ortadan kaybolurdu. Çocuk, bu gölgenin ona zarar vermeyeceğini bilse de, ondan korktuğunu yazmıştı. Günlüğün son sayfasında ise, bu gölgenin çocuğa bir anahtar bıraktığı ve bu anahtarla bodrumdaki sandığı açması gerektiği yazıyordu. Ancak çocuk, anahtarı kullanamadan aniden hastalanıp ölmüş ve sandık da kilitli kalmıştı. Merve, bu satırları okudukça tüyleri diken diken oldu. Anladığına göre, az önce karşılaştığı figür bu çocuk olmalıydı. Yıllardır bu evde sandığın açılmasını bekleyen bir ruh. Ve şimdi Merve, bu ruhun aradığı anahtarı bulmuş ve sandığı açmıştı. Ancak sandığın içinde, ruhu huzura erdirecek bir şey var mıydı? Merve, günlüğü geri koyup sandığı kapattı. Ayağa kalktığında, bodrumun içinde bir serinlik hissetti. Arkasını döndüğünde, aynı gölge figürü tekrar gördü. Ancak bu sefer figür ona doğru adım atmadı. Aksine yavaşça geri çekildi ve bodrumun karanlığı içinde kayboldu. Merve bu gölgenin huzura erdiğini ve artık gitmeye hazır olduğunu hissetti. Evden çıkıp sabahın ilk ışıklarıyla birlikte köyü terk ederken, Merve'nin aklında hala gördüğü gölge vardı. Ama artık korkmuyordu. Eski köy evi artık daha sakin ve huzurlu görünüyordu. Merve bu köy evine geri dönmeyeceğini biliyordu ama orada bıraktığı anahtarın, o çocuğun ruhunu serbest bıraktığını ve ona huzur getirdiğini hissediyordu.